Sen de yoruldun değil mi? Taşımak zorunda kaldığın yüklerden. Kendin için değil, hep başkaları için güçlü olmaktan. Sen de kırıldın ama kimse bilmedi. Geceleri yastığına aktı bütün sözlerin. Gündüzleri gülümseyip sustun. Bekledin. Yorulduğunu anlayacak tek bir insan olsun diye. Ama en yakın sandıkların en uzağa saklandılar. Ve sen yavaş yavaş öğrendin. İnsanın en derin yarasını tanıdık eller açarmış. Ama bilsinler ki bir gün gözlerinden akan o sessiz damlalar onların unuttuklarını tek tek hatırlatacak.